İyi günler değerli dostlar. Değerli takipçilerim. Bugün memleketimizdeyiz. Oğuzlar'da ceviz bahçelerimizin kontrolüne geldik. Ayrıca bugünkü anlatacağımız, belirteceğimiz konu arkadaşlar. Cevizde toprak işleme mi, işlememe mi? Arkadaşlar hangisini yapmamız gerekiyor? Onunla ilgili bir şeyler anlatacağım. Burası 860, 870, 890'a kadar olan Oğuzlar Göleç mevki diye geçiyor. Buradaki çoğunluk çeşit arkadaşlar Oğuzlar 77 çeşitlerimiz. Buradaki ceviz çeşidimiz Oğuzlar 77. Arkadaşlar bahçemize geldik. Bahçemize geldik. Videomuza başlayacağız. Günler ceviz dostlar, değerli takipçilerim. Bugün bahçemizin üstüne geldik. Artık dün akşam yağmur yağmıştı bayağı kuvvetli. Toprağımız yumuşamış, çamurlamış. Bahsedeceğim konu arkadaşlar, demin traktörle gelirken söyledim. Cevize toprak işleme yapılacak mı, yapılmayacak mı arkadaşlar? Yani çok önemli bir konu. Bazı yerlerde, özellikle yurt dışındaki bahçelerde toprak işleme hiçbir şekilde yapılmıyor. <clears throat> Otuyla bırakılıyor arkadaşlar. Gerekli damlama sulama, ilaçlama, gübreleme, sıvı gübre, yaprak gübre, yapraktan veriliyor. Topraktan da topraktan damlama şeklinde veriliyor veya ilaçlama şeklinde yapraktan veriliyor. Arkadaşlar biz burada bu uygulamayı hiçbir şekilde yapamıyoruz. Nasıl yapamıyoruz? Toprak işleme yapmak veya yapmamak tamamen sizin toprak kabiliyetinize, toprağınızın verimine, gücüne bağlı arkadaşlar. Şimdi oradaki mesela Avrupa'daki veya Türkiye'deki çok gelişmiş topraklar var mesela. Çok güzel. Organik madde oranı %3, %4, %5. Mesela bunu hayvan gübresiyle, yeşil gübreyle, her türlü izoelementle, makro elementler, mikro elementler hepsiyle yapılıyor. Fakat Türkiye'de ortalama organik madde oranı çok düşük. Yani %1'leri bile zor görüyor yani. Şimdi ne dedik? Toprak işleme yapmamak için arkadaşlar bir kere organik madde oranı 3, 4, 5 gibi olması lazım. Yani şöyle ayrıyetten toprağınızı şöyle bastı mı adım girecek şekilde. Yani o kadar güzel toprağınız olması gerekiyor.
O yüzden biz buralarda toprak işleme yapmak zorunda kalıyoruz. Niye? Çünkü atmosferin %78 arkadaşlar azot. Biz de bitkilerimizi büyütmek için en büyük besin elementlerimize azot, fosfor, potasyum. Bu havadaki azot kışın yağan karla veya yıldırımlarla birlikte toprağa geçiyor. Biz de bu toprağa geçen azotu toprak işlemeyle, tabii bunun makineleri var. Burada tam ağacın dibinde çapa makinesi atıyor mesela. Aralarda şöyle göstereyim. Gaz ayağımızla veya diskaro, bazı yerlerde pulluk, rotavatör gibi aletlerle toprağımızın altına havadaki toprağın üzerindeki azotu, verdiğimiz gübreyi, mesela taban gübresini, ondan sonra verdiğimiz işte diğer yazın verdiğimiz gübreler 3-15, atıyorum 3-20, hümik asit, leonardit ne varsa biz bunları toprakla karıştırıp özellikle hiç suyu olmayan yerlerde susuz cevizciliği biz hiçbir şekilde ekonomik olarak görmüyoruz. Ekonomik değil. Ama mecbur kalınırsa arkadaşlar, mecbur yapılması gerekiyorsa hiç suyu olmayan yerlerde bile biz cevizcilik yapıyoruz. Nasıl oluyor? İki çapa bir su yerine geçiyor arkadaşlar. Biz çapa yaparak, çapayla ceviz bahçesi idame ettirmeye çalışıyoruz. Yani büyütmeye çalışıyoruz. Ha, biz de isteriz topraktaki organik madde oranı %4, %5 olsun. Direkt damlamalı yapalım. Toprak işlemeye boşuna para vermeyelim. Ama imkanlar kabiliyetinde mesela biz buralarda yılda en az 2 defa, 3 defa kazaya çekiyoruz traktörle. 3 defa da çapa yapıyoruz. Özellikle suladıktan sonra kaymak tabakası oluşan yerler arkadaşlar. Bu arada aşılarımızın sürgünleri de mesela devam edelim. Aşağı doğru. Bakın. Biz toprak işlemeyle bu işi götürüyoruz. Ağaçlarımızın sürgünleri mesela aşı yaptık bu yıl. 4 metre ve 5 metre arkadaşlar. Bakın. Veya kıştan, erken ilkbahar veya kışta dere suyu, ortalıkta boş olan suları bahçelerimize bu şekilde arkadaşlar. Organik madde oranlarını yükseltmeye çalışıyoruz. Bakın. Tam arası traktörle kazaya çekildi. Cevizin dibi çapa makinesiyle yapıldı. Bu cevizin havuzu. Biz buraları iki çapa bir su şeklinde veya suyumuzu varsa sulayarak bu bahçelerimizi bu şekilde götürüyoruz arkadaşlar. Şimdi hani herkes fazla <coughs> okuyayım fakat arazi çalışmayayım istiyor. Fakat öyle bir şey yok. Bazı arkadaşlar var. Diyorlar ki işte toprak işlemi yapmak zararlıymış. İşte toprağın işte 25-30 santim üzerindeki topraktaki vitaminler hep boşta. Biz toprak işlemi yaparak bunu öldürüyormuşuz. Doğrudur. Doğru olabilir. <coughs> Ama biz toprak işlemi yapmazsak ağaçlarımız aç kalır. Yani besleyemeyiz. Mecburen hayvan gübresi olsun, Kompost gübremiz olsun, organik gübrelerimiz olsun, toprağa atıp, toprağın yüzeyine atıp bunu çapayla veya diğer aletlerle toprağa karıştırmamız gerekiyor. Başka türlü olma şansı yok arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru devam edelim. Yani biz Anadolu coğrafyasında, bu coğrafyalarda toprak işlemesi yapmak zorundayız arkadaşlar. Kesinlikle başka türlü olmuyor. Çok çok iyi bakım vardır. Öyle bahçeler var. Çok modern. Gerekli toprak analizleri sürekli alınıp, yaprak analizleri sürekli yapılıp, çok profesyonel, sürekli takip edip topraktaki nem, yaprak analizlerdeki eksikler, kusurlar. Çok üst düzey bahçelerimiz var. Yok değil. Ama genel itibariyle bakın bu şekilde. Genel itibariyle biz orta kesimler arkadaşlar kesinlikle toprak işlemesi yapıyoruz. Bakın bu ağacımızın yaprağı dibine döküldü. Geçen yıl bununla ilgili videom vardı. Hastalık olduğu için yakmıştık. <coughs> Fakat <coughs> bu yıl yakmayacağız. Biz bunu, bakın arkadaşlar, biz bunu geçen yıl memeli pas vardı yapraklarımızda aşırı derecede. Bu yıl hastalık yok. O yüzden biz bunu havaların iyi olduğu dönemde, bugünlerde bir yağmur var. Biz bunu hiç toplamadan bunlar kuruduğu zaman havaların iyi olduğu dönemde çapayla çapalayıp diğer aşağıdaki yerde yaptığımız gibi <coughs> toprağa karıştıracağız ki bunlar bizim organik gübremiz olsun, organik maddemiz olsun. Bazen burada ilkbaharda yaptığımız çapalamayı biraz geç alıyoruz. Otların boyları işte şu şekilde 15-20 santim oluyor. İkinci sürümü o zaman yapıyoruz ki yeşil gübre olsun diye. Veya imkan dahilindeyse Macar fiği, yonca gibi ürünler ekiyoruz. Onları da direkt toprağa karıştırıyoruz. Organik madde oranı artıralım diye. Ama mecburen biz bu coğrafyalarda toprak işlemesi yapıyoruz arkadaşlar. Bak. Yapraklarımızda hastalık yoksa arkadaşlar, bu yapraklarımıza hiç dokunmuyoruz. Yapraklarımızı çapayla karıştırıp toprağa veya bu şekilde karıştırıp bunları direkt gübre yapacağız. Hastalık varsa tabii bunları toplayıp yakacağız. Bu şekilde bugünkü konumuz arkadaşlar toprak işlemesiydi. Cevizde toprak işlemesi yapılmalı mı, yapılmamalı şeklinde arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın.